Herkese selamlar Pena ve Baget kanalından. Bugün sizlerle bir akustik gitar incelemesi yapıyoruz. Biraz daha bütçe dostu bir gitar. T Y M A yani Tyma marka, Çin markası. Buradan Zuhal Müziğe teşekkürler. H D üç yüz elli M modeli yani H D Hakkari Denizli üç yüz elli Manisa. <laughs> Bunu incelemek istememin sebebi aslında biraz fiyat performans bir gitar. Fiyatı bu sinek gibi. Fiyatı şu anda güncel olarak bu videonun çekildiği tarih kaç pazar ya? yirmi üç mü? Ne, ayın kaçı? Ha, iki Nisan pazar günü itibariyle şu anda bu gitarın fiyatı dört bin altı yüz otuz lira elimdeki gitar. Bunu seçmemin sebebi gitar full maun'dan oluşuyor ve gerçekten bas tiz dengesi, balansı çok güzel. Fiyatına göre performansı, klavye rahatlığı çok güzel. Onlardan bahsedeceğim. Gövde yapısı maun, masif maun'dan oluşuyor. Arka ön her yeri maun, tamam mı? Ladin vesaire akçaağaç yok. Daha bas karakterli bir gitar. Sap da aynı şekilde maun. Klavye gül ağacı. Şöyle bir detay var. Kemik eşik kullanılmış gitarda. Bu da aslında pahalı gitarlarda olan detay ve tonu gerçekten canlı tutan bir detay. Akort burguları E S T bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazıyor. Tyma. E S T bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazıyor Tyma'nın. Güzel çelik, sadece başlıkları plastikten yapmışlar. Ya o da çok önemli bir detay değil. Önemli olan içindeki dişliler zaten. Onlar metal, onda sıkıntı yok. Akort stabilizasyonu çok güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gitarın seslerine gelmeden önce şöyle bir mevzudan bahsedeyim. Akustik gitarlarda e, kullandığınız pena aynı elektro gitarda nasıl manyetik değiştiriyoruz? Aynı bunda da pena değiştirdiğimiz zaman mesela sol atacağımız zaman daha kalın penalar tercih ederiz veya country çalacağımız zaman. Çan altı çalacaksak daha böyle ince penalar, gitarı biraz daha altta tutacak. Tamamen buradan penalara göre aslında E Q'su farklılık gösterecek. dört tane pena var elimde. Jazz üç X L var. Galiba bu bir buçuk mu iki mi öyle bir kalınlıkta. bir nokta sıfır sıfır var Jim Dunlop'un. D'Addario'nun U S A Classic gitti. D'Addario'nun U S A Classic var. Bu da sıfır yetmişlik bir pena. Bir de böyle naylondan böyle incecik bir pena var. Hepsiyle ayrı ayrı tonlarını deneyeceğim. Gitarın biraz daha özelliklerinden bahsedeyim size. Gül ağacı klavye var. Şu anda pahalı gitar üreticilerinin bile kaynak bulmakta zorlandığı bir ağaç olan gül ağacı. Böyle düşük bütçeli akustik gitarlarda görmek insanı gerçekten heyecanlandırıyor. Güzel. Onun dışında saten cila kullanılmış. Mat bir cilası var. Önü arkası şöyle göstereyim size. Bunların haricinde kullanışlılık açısından şurada bir tane adamlar askı pimi koymuşlar. Hani ayaktayken çalımda genelde nerede olur o? İşte kimisinde burada olur, kimisinde burada olur falan. Adamlar böyle aşağıya koymuş ki hani gerçekten sağlam bir tutuş açısı sağlıyor, güven veren. yirmi perdeli bir gitar. O zaman şimdi biraz tonlarına bakalım. İlk olarak en ince penayla çalıyorum. Bakalım aynı riff'i, aynı ritmi dört penayla da deneyelim.
sıfır yetmiş penadayım. bir sıfır sıfır. Sustain'i çok güzel. Şimdi Jazz üçteyiz. Şunu söylemeliyim ki akustik gitarlarda elektro akustik ve normal akustik olarak hani ikiye ayırıyoruz ya, jacklı, içinde mikrofon sistemi olan. Ben özellikle böyle elektro olmayan, yani o orijinal akustik gitarlardan istedim. Çünkü hani bunlarda o hiçbir şeye çarpmayan, böyle hiçbir frekans kirliliği olmayan, direkt sesi size aktaran büyük gövde falan beni daha çok tatmin ediyor. Elektronun avantajı ne? Abi sahne al, şarkı söyle. Daha profesyonel düşünüyorsan sahnedir, ıvır zıvırdır, orada devreye giriyor ama evde kendi başına çalmak için kesinlikle böyle bir şey tercih ederim. Ee, bu dört bin altı yüz lirayla en ucuz gitarlarından Tyma'nın, ama en pahalısı da öyle uçuk gitarlar değil. Elektro olanları, bu modelin elektronu yedi buçuk sekiz o bantta, hani dört bin, yani dört buçukla dokuz bin arası bir sürü modeli var. Zuhal'in sitesinden bakabilirsiniz. Ayrıca bu gitarın e, Tyma markasına özel Zuhal'den bir indirim kodu var. Açıklamaya bakarsanız oradan öyle de yardımcı oluyorlar. Pena ve Baget abonelerine özel. Abone değilseniz kod geçersizmiş. Abone ya, şaka ya. Biraz daha arpej çalalım, olur mu?
Evet arkadaşlar, böyle bir gitar incelemesi. Rahat bir gitar abi. Onu söyleyeyim size. Böyle bir gitar, şu tasarımın moğun oluşu ve şu sedef çizgi detayları falan çok şık bir gitar. Hani yapıyorlar ya. Böyle bir gitar da arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.